Gebelikte sağlıklı beslenme için öncelikle annenin artan kan volümünü karşılamak için günde en az iki üç litre su içmesi gerekir. Gerekli mineralleri, vitaminleri desteklediğimiz biz zaten ilaçlar kullanıyoruz. Onun dışında karbonhidrattan yoksun ve proteinden ağırlıklı beslenme öneriyoruz. Konserve gıdalar, işlenmiş gıdalar, salam, sucuk önermiyoruz. Protein ihtiyacını karşılamak için kuru baklagiller, nohut, mercimek gibi besinler öneriyoruz. Bezelye gibi besinler öneriyoruz. Bunlar özellikle folik asitten de zengin besinler. Gebelikte önerdiğimiz balık türü özellikle omega üçten çok zengin olan somon balığı. Somon öneriyoruz ama onun dışında biz tabii ki omega üçten zengin olan somon balığının tüketilmesini oldukça önemsiyoruz. Bizim dikkat ettiğimiz özellikle gebelik şekerinin çıkmaması için annenin ortalama tüm gebelik boyunca on on dört kilo, yani aylık bir kilo almasını öneriyoruz. Gebelik şekeri çıktığında çünkü çok büyük komplikasyonlarla karşılaşabiliyoruz.